Yeme ve içme üzerine olan çalışmamdır. İhtiyacımdan fazlasını yiyip içen bir kişiyken, taam üstüne taam tüketirken, gereğinden fazlasını yemeyi ve içmeyi bıraktım birden. Bıraktım bırakalı mutluyum ben. O büyük hekimin İbn Sina'nın yüzyıllar öncesinden dediği gibi, yediğin vakit az ye, yedikten sonra 4-5 saat kadar yeme. Şifa hazımdadır demiş hekimlerin şeyhi İbn Sina. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye, nefse ve mideye en ağır ve yorucu taam taam üstüne yemektir. Ben de kabul ediyorum bu gerçeği ve yiyeceğim her yemekte uyguluyorum bu kadim kuralı. Uyguladığım bu kadim kuralın yanında devrin afetlerinden birisi de elbette ki yiyecek ve içeceklere karıştırılan emülgatörlerdir. Durmalıyım uzak ve durmalısınız uzak bu emülgatör karıştırılmış yiyecek ve içeceklerden. Elbette ki her yiyecek ve içeceğin en güzeli doğal olanı. Ben de doğal olanı yemeliyim ve doğal olanı içmeliyim. Emülgatör karıştırılmış yiyecek ve içeceklerden elden geldiğince uzak durmalıyım. Ne yer ve içer isen osun diye bir söz var bildiğim. Demek helal olanı yemeli ve içmeli, haram olandan da uzak durmalıyım. Hayatımın geri kalanında uygulayacağım bu kadim kurallar ile yaşamımı sürdürmeliyim.